Ali'nin Dünyası.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
<laughs> Merhaba ne? Merhaba arkadaşlar desene sen de.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün Ali ile size yeni bir oyuncak tanıtacağız ama evet, Ali birazcık ipucu verdi. Hemen kutusunu göstermeyeceğiz. Önce bu oyuncaklarla neler yapabileceğinize dair böyle basit şeyler. Öyle küçük bir ev yaptık Ali ile. Evin kapısı da şurada. Ali Minecraft, Blockcraft tarzı oyunları oynamayı seviyor. Alican şuraya koyabilir misin tekrar? Bu oyun özellikle bizim parmak kaslarımızı falan güçlendiriyor. Yani motor becerilerimizi geliştiriyor.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, neyse Ali sabırsızlanıyor biliyorum. O yüzden yavaş yavaş Ali'ye doğru yaklaştırıyorum oyunumuzu. Evet Ali, bu oyunun ismini ben söyleyeyim istersen, sen de özelliklerini tanıtırsın.
Sen söyle.
Evet arkadaşlar, Süper Bambu Çubuklar diye Dede markasının bizim için oluşturduğu bir oyun seti. Çok basit gibi görünüyor fakat oldukça yararlı ve yaratıcı oyunlar üretebiliriz bu setle. Kutunun içinde bir sürü bu artılardan var, yani birleştirme aparatları. Şurada gördüğünüz işte boruları birleştirme aparatları var. Ali, bir şey daha var mı içinde?
Evet.
Bir bak.
Bambularımız var.
Evet, bir de bambu çubuklarımız var. Bir çıkart Ali. Böyle rengarenk çubuklarımız var arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi bir mavi, bir tane de hepsinden bir sürü var.
Mavi varmış.
Mesela bir sürü mavi, bir sürü sarı, bir sürü kırmızı, bir sürü de yeşil.
Evet. Sarı, yeşil, mavi ve kırmızı renklerimiz var.
Bu bambu çubuklarını nasıl yaptığını göstereyim mi?
Bir göster bakayım.
Bakın bunu böldüm ya.
Evet.
Nasıl takacaksınız ve nasıl yapacaksınız göstereyim. İlk önce bu sanki buradan almışım gibi yapıyoruz.
Göster bakayım Ali. Evet.
Ve böyle buraya biraz zorlanabilirsiniz. O yüzden bazen büyüklerinizden yardım alabilirsiniz.
Evet. İlk zamanlar biraz size zor gelebilir. Eliniz alışır ama.
Evet ama bazı bunlardakileri fark etmeden hemen takılıyor.
Tamam. Yani bazıları kolaylıkla takılıyor değil mi Ali?
Ve bakın. Evet ve eliniz zorlanmadan ve diğerini de böyle takıyorsunuz.
Evet.
Tamamlanıyor ve şeklinizi çıkarabiliyorsunuz.
Evet. Evet. Mesela biz ne yaptık? Bir daire yaptık yani.
Evet, daire.
Evet. Peki Ali, bu evi nasıl yaptık? Biraz bu evden bahsetsene bize.
Evet, ilk önce baba İlk önce sen bu kareyi yapmıştın değil mi?
Evet. Evet.
Bu tarafta bir kare vardı.
İlk önce bu parçaları yaptık.
Evet.
Sonra üstüne ne yaptık?
Çatı yaptık.
Çatısını yaptık.
Sonra buraya bir tane yerleştirdik.
Sonra kapı yaptık. Peki kapıyı yapmak için ne kullandık Ali?
Kapıyı yapmak için yeşilleri kullandık.
Hayır, yani bunları nasıl böyle kısalttık?
Bunları gördüğünüz gibi makasla kısalttık.
Evet arkadaşlar, eğer yapacağınız şekillerde daha kısa malzemeler kullanmanız gerekiyorsa makas kullanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Ali tam o oturmuş oğlum. O zaten yerleşmiş yani.
Evet.
Tamam.
Bir atabat dedim.
<laughs> Aparat.
Atarap.
<laughs>
Atarap. Atarap. Atarap.
Aparat.
Atarap.
Tüt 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 tüt. Peki Ali kelimeyi karıştırdı.
Düt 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 düt.
Büyük bir daire mi yapıyorsun?
Büyük bir dairede. Daire yapayım en iyisi.
Peki sen bilirsin.
Çok yoruldum ya.
Evet. <laughs> Ali biraz elindeki devamı nerede? <laughs> Evet, o da düştü. Evet arkadaşlar, ayrılabiliyorlar. Ali sanırım biraz yardıma ihtiyacım var.
Evet. Evet.
Değil mi? İstersen ben yardım edeyim.
Yok. Gerek yok.
Aa, ben yaparım diyorsun ha? Peki.
Evet. Arkadaşlar ve şimdi ben bunu basketbol potası yapayım.
Evet.
Hangi tarafa yerleştireyim?
Evet.
Bu tarafı mı, bu tarafı mı, bu tarafı mı, bu tarafı mı?
Sen seç. Evet arkadaşlar, basketbol potamızı yaptık. Ali yandan gösterebilir misin? Evet. Şimdi biz bunu mesela bir yere bağlayacağız. Bir alabilir miyim Ali senden? Evet. Mesela şu şekilde. Nerede? Evet. Biz bunu mesela bir yere bağlayacağız. Ondan sonra basketbol potası olarak kullanabiliriz. Tabii bu sadece bizim şu an Ali ile yaptığımız bir şey.
Evet.
Siz isterseniz daha farklı tasarımlar da yapabilirsiniz.
Evet.
Arkadaşlar videomuzu burada bitireceğiz. Ali neler söylemek istersin izleyicilerimize?
Bir şey söylemek istemem.
<laughs> Bir şey söylemek istemem. Peki.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bakın bunlardan böyle şeyler yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, unutmayın, böyle güzel tasarımlar yapabilirsiniz. Ali peki videomuzu beğensin mi arkadaşlar? Evet, beğendiyseler bu videoya like atsınlar mı? Hani sen hep söylüyorsun ya.
Atsınlar.
Peki Bundan sonraki videolarımızı hemen izleyebilmek için ne yapmaları gerekiyor?
Zile basmayı unutmamaları gerek.
Zile bas ama abone olmadan zile basılmıyor değil mi?
Evet, abone olun.
Önce abone olmaları gerekiyor. Arkadaşlar o yüzden bu videonun alt tarafında abone ol butonu var. Kırmızı buton.
Evet.
Oraya basmanız gerekiyor. Sonra zil sesine basmanız gerekiyor ki bundan sonraki tüm videolar hemen karşınıza çıksın.
Evet ve evet. Evet, evet ve arkadaşlar abone olma yeri burası, abone olmama yeri burası.
<laughs> Evet arkadaşlar, Ali çok güzel anlattı. Peki arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada videolarımızın altına yazdığınız yorumları okuyoruz.
Evet.
Eğer yorum yazmayı bilmiyorsanız anne ve babalarınızdan rica edebilirsiniz. Ali yorumlarınızı okuyor ve sizinle dost olmak istiyor. Görüşmek üzere.
Evet. Görüşmek üzere. Siz de böyle video çekebilirsiniz oyuncaklarınızla.
Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.